Şimdi size hangi yağı kullanmamız gerektiğini, yani bu konudaki kafa karışıklığını yok etmek için bazı bilgiler vereceğim. Şimdi tereyağı mı, zeytinyağı mı, ayçiçek yağı mı, aspir yağı mı, kanola yağı mı, bunların hangisi faydalı? Şimdi birincisi tereyağı çok faydalı. Neden mi? Ama hangi tereyağı? Doğal beslenmiş hayvanın organik tereyağı diyelim. Tereyağı çok değerli bir yağdır. Çünkü doymuş bir yağ asididir ve doymuş yağlardan oluşur ve bu da bizim hücrelerimizi korur. Ve içerisinde çok önemli bir molekül vardır. Karnozin dediğimiz bir molekül vardır. Çok güçlü bir antioksidandır. Tereyağı çok faydalıdır. İkincisi zeytinyağı çok faydalıdır. Neden? Çünkü omega 3 içerir ve çok önemli bir vitamin içerir. O da vitamin E. Şimdi gelelim ayçiçek yağına. Ayçiçek yağı şöyle doğal, şöyle bir yanlış inanış var aslında. Diyorlar ki efendim bitkisel yağlar çok faydalıdır. Bak zeytinyağı da bitkiseldir, ayçiçek yağı da bitkiseldir, kanola yağı da bitkiseldir, efendim pamuk yağı da bitkiseldir veya aspir yağı da bitkiseldir. Hayır. Kesinlikle bitkisel yağlar yararlı değildir. Zeytinyağı hariç. Ayçiçek yağı ve onunla yapılan kızartmaların tamamen hücrelerimizin paslanmasına neden olmaktadır. Çünkü omega 6 içermektedir. Dolayısıyla bizim beslenirken sağlıklı kalabilmemiz için mutlaka ve ama mutlaka doğru zeytinyağı ve gerçek bir tereyağı kullanmamız lazım.